Gel.
Aslı, gelebilir miyim?
Gel ablacığım.
Hayrola? Dünkü Nemrut Şirin gitmiş. Yerine Neşeli Şirin gelmiş ha?
Yo.
Sen kimi kandırdığını sanıyorsun küçük fare? Otur şuraya. Hepsini baştan anlatacaksın hadi.
Ya anlatayım da. Ama durumlar biraz karışık. Yani sana biraz ağır gelebilir.
Kızım benim hayatım 10.000 bölümlük Brezilya dizisi gibi. Ağır mağır gelmez. Korkma sen, anlat hadi.
Peki. Deniz'le konuştum. Yani ben istemedim, o zorladı beni. Ben anlattım, söyledim.
Neyi?
Hayatımda biri olduğunu.
Bu mühim şahsın bir adı yok mu?
Var.
E harfiyle mi başlıyor mesela? Güzel isimdir Emre. Severim ben.
Abla dalga geç diye anlatmadım ya.
Gel buraya küçük fare. Aman da benim kardeşim büyümüş de.
Ya abla yapma ya.
Yaparsam ne olacak?
Yaparsan bu olacak.
Aslı, ya Aslı yapma, Aslı yapma diyorum sana.
Aslı ben bak bu sefer hiç lafı falan dolandırmayacağım. Direkt anlatacağım her şeyi. Ben öyle süslü laflardan pek anlamam yani. Aslında anlarım da şu an aklıma bir şey gelmiyor. Zaten heyecanlıyım ben biraz ya. Yani dilim damağım kurudu vallahi yani. Dilim damağım kurudu dedim ya. Kanka ne haber deseydim bari. Ne yapacağım? Aa. Sakin olun, sakin olun yapacaksın. Yavaş yavaş. <clears throat> Evet.
Aslı. Bak bana kalbin kadar bu temiz sayfayı ayırdığın için sana teşekkür... Yok, bu da olmaz. Heh. Aslı, seninle başım dertte. Ne yapsam bilmiyorum. Bu ne ya? Şarkı mı söylüyorsun be abi? Of! Allah'ım ne yapacağım ben ya? Deniz?
Sen ne adi bir insansın oğlum.
Deniz?
Helal olsun sana.
Oğlum ne diyorsun? Ben ne yaptım sana ya?
Hiçbir şey yapmadın işte. Hiçbir şey yapmadın. Çektin gittin. Herkes üstüme geliyor. Herkes beni suçluyor. Sen de bırakıp gittin. Eskiden olsa böyle mi yapardın? Yanımda olurdun, destek olurdun, araya girerdin. Şimdi hiç yokmuşum gibi davranıyorsun. Sen de mi değiştin yoksa Efe?
Ne diyorsun oğlum? Ben değişmedim, hayır.
Yok yok. Anladım ben. Tek başımayım bundan sonra. Kardeşimdin sen benim. Dostumdun. Şimdi ben ne haldeyim biliyor musun? Bilmiyorsun tabii. Nereden bileceksin?
Neredesin oğlum sen? Söyle, geliyorum ben oraya. Tamam. Deniz, ne oldu?
Neredesin oğlum sen?
Buradayım. Benim hiçbir şeyden haberim yok. Ne oluyor ya?
Tamam konuş sen.
Boş ver ya, ben sonra ararım onu. Anlatsana ne oluyor ya?
Sana da mı söylemedi?
Kim neyi söylemedi?
Aslı. Hayatında başka biri varmış. Bundan sonra beni görmek istemiyormuş.
Ha, hadi ya.
Sana da söylemedi değil mi?
Yok. Söylemedi.
Bir anda, bir anda.
İçimde bir şey var bu akşam. Beyazlar karardı bir anda.
İnanamıyorum Efe. Hala inanamıyorum. Ben neler düşünüyorum. Kendimi nasıl affettirsem diye bin tane şey planlıyorum. Karşıma çıkıp benim hayatımda başka biri var diyor. Ha, tamam. Benim hayvanlığımdan oldu ne olduysa. Yapmamam gereken bir şey yaptım biliyorum. Ama denedim Efe. Onu unutmayı denedim. Dünyanın öbür ucuna gittim ben be. Ama yapamadım işte, olmadı. Aylarca görmedim onu. Sesini bile duymadım. Nasıl bir şey biliyor musun? Her sabah uyanıyorsun. Sonra tekrar uyumak istiyorsun. Çünkü sadece uyurken huzurlusun, uyurken mutlusun, uyurken gerçeklerden kaçabiliyorsun. Ama hep aklının bir köşesinde duruyor işte. Sonra sabah oluyor, uyanıyorsun ama hayatına devam edemiyorsun. Okula gidiyorsun, dışarı çıkıyorsun, yemek yiyorsun. Ama olmuyor işte. Sonra herkes diyor ki, yok unutursun, yok başkasına aşık olursun, yok bilmem ne. Ben her şeye hazırdım Efe. Bana vursaydı, küfretseydi, dövseydi bu kadar acımazdı içim. Ama Aslı aşkımızdan vazgeçmiş. Unutmuş aşkımızı.